Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle ondalık gösterimlerde, yani virgüllü sayılarda yuvarlama yapacağız. Yuvarlama bizim ne işimize yarayacak? Tabii ki işlem yaparken tahminde bulunmamızı daha kolay ve zihinden işlem yapmamızı sağlayacak. Bakın, e, basit bir örnekle ne kadar işe yaradığını görelim. Diyelim ki markete gittiniz ve on dokuz virgül seksen dokuz, yani on dokuz lira seksen dokuz kuruş olan deterjandan beş tane aldığınızı düşünün. Bu arada derste anlatmıştık ama hazır lira konusu geçmişken, e, tekrar anlatalım. Belki derste olmayanlar olabilirdi. on dokuz virgül seksen dokuz lira. Dikkat edecek olursanız paralarda virgülden sonra iki basamak olur. Bu ne demektir? on dokuz lira seksen dokuz kuruştur. Paramızda virgülden sonra iki basamak olmasının bir sebebi var. Mesela ağırlık ölçülerinde, işte manavlarda, o elektronik terazilerde baktığınızda mesela elmayı tarttınız, üç virgül beş yüz kırk sekiz yazar. Ağırlık ölçülerinde de virgülden sonra üç basamak olur. Bu ne demek? üç kilo kilogram beş yüz kırk sekiz gram demektir. Ağırlık ölçülerinde virgülden sonra üç basamak olurken para birimimizde ise virgülden sonra iki basamak oluyor. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebi şu. Paramızda yüz kuruş bir lira olduğu için bakın virgülden sonra iki basamak yüzde diye okunur. Yani yüz kuruşun içinde seksen dokuz kuruş. İşte bu yüz kuruşun bir lira olması sebebiyle virgülden sonra iki basamak olmaktadır. Peki ağırlık ölçülerinde niye üç basamak var? Orada da bin gram bir kilograma eşit olduğu için binde diye okunması gerekir. Yani bin gramın içinde beş yüz kırk sekiz gram anlamında. O yüzden virgülden sonra üç basamak olur. Şimdi bazen marketlerde denk geliyorum. E, etiketlerde sekiz virgül dokuz lira yazıyor. Bu aslında müşteriyi biraz yanıltıyor. Bunu gören birisi sekiz lira dokuz kuruş zannediyor. Halbuki o sekiz lira dokuz kuruş değil, sekiz virgül doksanla aynıdır. Yanına siz virgüllü sayıların sağ tarafına istediğiniz kadar sıfır yazabilirsiniz. Niye? Hocam dokuz yazıyor, doksan yazıyor. E farklı şeyler. Arkadaşlar şimdi size onu göstereceğim niye aynı olduğunu. Önce şu farkı anlatalım. sekiz lira doksan kuruş şuyken sekiz lira dokuz kuruş sıfır dokuz diye yazılır. Bakın sekiz lira dokuz kuruşu görebiliyor musunuz?
Farklı şeyler. İşte virgülden sonra bir basamak yazılınca insanlar o dokuzu şuradaki örnekte dokuz kuruş zannediyorlar. Halbuki iki basamak olmalı. Orayı sıfırla doldurabiliyoruz. Şimdi nasıl sıfırla doldurabiliyoruz? Onu izah edeyim. Ondan önce şu ağırlık ölçülerindeki durumu anlatayım. Mesela evlerinizdeki basküllerde atıyorum işte basküle çıktınız elli beş virgül dört yazar. Bu elli beş kilo dört gram demek değildir. Halbuki üç basamağı tamamlamanız gerekir. elli beş kilo dört yüz gram demektir. Peki bu biz sıfırları nasıl, hangi mantıkla yazıyoruz? Hemen bahsedeyim. Basit bir örnek vereyim arkadaşlar. sıfır virgül yedi yani sıfır tam onda yedi deyince aklımıza onda yedi şu kesir gelir. Peki bu kesri onla genişletelim. Hamur açmaya benzetmiştik ya. Kesir gene aynı kesir olacak. Sadece genişleteceğiz. on kere yedi yetmiş. on kere on yüz. Bakın yüzde yetmiş. sıfır tam yüzde yetmiş demek. Bir daha onla genişletelim. Bu sefer binde yedi yüz olur. sıfır virgül yedi yüz diye yazılır. Bakın binde yedi yüz böyle yazılır. Fark ettiniz mi? sıfır virgül yedi, sıfır virgül yetmiş, sıfır virgül yedi yüz. Hepsi aynı şey. Sadece siz en sağına sıfır yazarak onla genişletmiş oluyorsunuz. Yoksa hiçbir fark yok. Genişletmenin kesrin değerini değiştirmediğini daha önce izah etmiştik. Mesela bir bölü iki yarım demek. Siz onla genişlettiniz. on bölü yirmi oldu. E gene yarım. yirmi dilimli pastanın on dilimi gene yarım demektir. Sadece fazla kesmiş oluyorsunuz. on kez her dilimi ayırmış oluyorsunuz sadece. O yüzden virgüllü bir sayının en sağına siz istediğiniz kadar bırakın elli beş virgül dördün yanına e, isterseniz sabaha kadar sıfır yazın, hiç fark etmez. O gene elli beş kilo dört yüz gram demektir. Ama şunu yapamazsınız. elli beş virgül dördün arasına sıfır yazamazsınız. O zaman işler değişir arkadaşlar. Şimdi bunu izah ettikten sonra gelelim örneğimize. Markete gittiniz, on dokuz virgül seksen dokuz lira olan deterjana beş tane aldığınızı düşünün. Cebinizde yüz lira var ve paranızın yetip yetmeyeceğini bulacaksınız. Siz arkadaşlar iki seçenekle bunu yaparsınız. Bir, tabii ki bu fiyatta beş tane alırsanız on dokuz virgül seksen dokuzda beşi çarpmanız gerekir. Ki bunu zihinden yapmanız biraz zor. İlerleyen derslerde virgüllü sayılarda nasıl çarpma yapılır göreceğiz. Ama görünce de akıldan çarpamayacaksınız. Alt alta çarpmanız gerekecek. E, ayaküstü bunu da yapmanız biraz zor. Peki ikinci yol ne? on dokuz lira seksen dokuz kuruş. Bunu günlük hayatta çok kullanırız. Yaklaşık olarak yirmi liradır.
Biz bunu yirmi lira gibi düşünebiliriz. Yani on bir kuruş kalmış yirmi olmasına. Pek de bir fark yok. E, yirmi liralık üründen beş tane aldığınızda yüz lira yapar. Gördüğünüz gibi ben yukarıya doğru yuvarladım. E, maksimum yirmi lira gibi düşündüm bu deterjanı. E, beş tanesi yüz lira yapıyor. E, zaten deterjan başı on bir lira artacağı için beş deterjandan elli beş kuruş, pardon on bir kuruş artacağı için beş deterjandan elli beş kuruş artacaktır. O yüzden param da yetecektir diye düşünüp böyle küçük çaplı bir tahminde, e, bulunabiliriz. Peki biz yuvarlamalarımızı tabii ki öyle rastgele, bu sadece günlük hayatta kullandığımız bir örnekti. Normalde biz virgüllü sayıları yani ondalıklı gösterimleri yuvarlarken bize söylenilen basamağa göre yuvarlarız. Hatırlarsanız ilkokuldayken, hatta beşinci sınıftayken işte, e, onlar basamağına yuvarlayın, yüzler basamağına, binler basamağına yuvarlayın diyorduk. Şimdi virgüllü sayılarda daha çok onda birler yani virgülden sonrasına odaklanacağız. Burayı daha yeni yeni öğrendiğimiz için çözümlemede de burayı yeni öğrenmiştik. Peki nasıl yapacağız? Mesela örnekten gidelim. üç tam binde dört yüz altmış sekiz sayısını onda birler basamağına yuvarlayın. Olay basit. Daha önceki yuvarlamalarda yaptığınız gibi size hangi basamağı yuvarla diyor? Onda birler basamağı. Onda birler basamağını önce buluyorsunuz. Bu sayımızda onda birler basamağında dört var. Şimdi iki seçenek var. Ya bu dört olduğu gibi kalacak ya da yukarıya yuvarlanacak. Peki bunu anlamak için ne yapacağız? Bizden istediği rakamın hemen yanındaki basamağı, sağ tarafındaki basamağa bakacağız. Eğer bu basamak beş ve beşten büyük ise yukarı yuvarlayacağız demektir. Eğer beşten küçük bir sayıysa, işte kim bunlar? sıfır, bir, iki, üç, dört gibi rakamlarsa aşağıya yuvarlayacağız. Aşağıya derken dört olduğu gibi kalacak. dördü üçe düşürmeyeceğiz. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın. dört olduğu gibi kalacak. Bakın bize onda birler basamağını dördü yuvarla diyor. dört ya dört olarak kalacak ya da beşe çıkacak. Yanındaki rakam altı. altı beşten büyük olduğu için sana diyor ki onda birler basamağı olan dördü yukarıya yuvarla. Yani yarıyı geçmiş. O yüzden dört virgül dördü beş yapıyoruz arkadaşlar. üç virgül beş, üç tam onda beş oluyor. Dikkat ettiyseniz en son kimi yuvarla diyorsa basamak olarak onda birler basamağını yazıyoruz. Yanında kalan bu altmış sekiz küsuratı gidiyor. Bu bize bir kolaylık sağlıyor. Virgüllü sayıların ne kadar küsuratından kurtulursak işlem yaparken bize kolaylık sağlıyor.
Siz mesela üç virgül dört yüz altmış sekiz ile mi ilerleyen derslerde işlem yapmak istersiniz? üç buçukla mı? üç tam onda beşle mi? Daha sade olduğu için yuvarlanmış hali bize işlemlerde kolaylık sağlıyor. Yani siz hangi basamağı yuvarlıyorsanız yanında kalan o diğer küsuratları törpülemek gibi düşünün bunu. Oralara atıyoruz arkadaşlar. Bakın örnekleri çoğalttıkça daha iyi anlayacaksınız. İlk başta biraz karışık gelebilir. Mesela on altı tam binde sekiz yüz yetmiş iki sayısını yüzde birler basamağını, hemen yüzde birler basamağını bulacaksınız. yedi. Bu ne demek? Ya yedi yedi olarak kalacak ya da sekize çıkacak. Bunu anlamak için yanındaki yedinin hemen sağındaki rakama bakıyorum. iki. iki, bakın rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adettir. beş tanesi burada, beş tanesi burada. Eğer rakamınız şu büyük sayılardan biri ise üste yuvarlayacaksın demektir. Eğer sıfır, bir, iki, üç, dört küçük sayılardan, küçük gruptan biri ise alta yuvarlayacaksın ya da olduğu gibi bırakacaksın diyelim. Mesela biz yediyi yuvarlayacağız değil mi? Yüzde birler basamağında yedi rakamı var. Ya yedi olarak kalacak ya da sekize terfi edecek. Peki yanındaki rakam iki hangi grupta? Alt grupta. O yüzden yukarı çıkamıyor. seksen yedideki yedi olduğu gibi kalıyor. Gördüğünüz gibi yuvarladığım o yedi basamağından sonraki küsuratları atıyorum. O iki artık düşüyor arkadaşlar. O rakamlar artık gözükmüyor. Onları siliyoruz. Mesela orası iki değil de örnek verelim. dokuz olsaydı. sekiz yüz yetmiş dokuz olsaydı. dokuz üst grupta olduğu için bu yedi yuvarlamamızı istediği yüzler basamağındaki yedi bir üst lige terfi edecek. Yani sekiz olacaktı. on altı tam yüzde seksen sekiz olacaktı. Virgül yuvarladığım basamaktan itibaren geri kalanlarını, oraları küsuratını törpüleyip atıyorum arkadaşlar. beş ve beşten yukarıysa yukarıya, hayır beşten aşağıysa, mesela bazılarının aklına şu takılıyor. Hocam beş tam ortada. beşi niye yukarıya yuvarlıyoruz? İşte şu sebepten arkadaşlar, on tane rakam var. Sıfırda sayarsanız sıfır, bir, iki, üç, dört, beş tanesi alt grupta, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diğer beş tanesi de üst grupta. Eğer yanınızdaki sağınızdaki rakam üst gruptan biri ise bir üst lige terfi ediyorsunuz. Yok sıfır, bir, iki, üç, dört ise olduğunuz ligde kalıyorsunuz. Üst lige çıkamıyorsunuz. Sınıf tekrarı yapmak gibi bir şey. Başarılı olursanız bir üst sınıfa geçiyorsunuz. Olamazsanız aynı sınıfı tekrar ediyorsunuz. O yüzden sayı aynen kalıyor. Bir dahaki ders bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Alıştırmaları muhakkak dinleyin. Karışık gelebilir ilk başta dediğim gibi, ne kadar çok örnek dinlerseniz mantığı o zaman kafanıza daha rahat oturacaktır. Evet arkadaşlar, alıştırmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.